Hayırlı işler arkadaşlar. Bu videoyu sizlere lavabo sifonunun nasıl değiştirileceğini göstermek amaçlı bu videoyu çekiyorum. Çünkü bana gelen sorularda lavabo sifonunu değiştirirken şurada görmüş olduğunuz vidanın sökülemediğini, nasıl çıkartılması gerektiğini, nasıl çıkartacağım diye sorular soruluyordu. Hem bunu göstermek hem de lavabo sifonunun nasıl değiştirileceğini göstermek amaçlı bu videoyu çekiyorum. Bu vidayı arkadaşlar, bu vidayı sökemez isek burada sifonun şu görmüş olduğunuz yerde bazen düz tornavida. Mesela şu yeni sifonda da yıldız tornavida tutuyor. Bu vida sökülmez ise yapmamız gereken şey şu görmüş olduğunuz giderin kenarından şu kısımdan tornavidayı alta takıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde. Bunu şu şekilde kaldırdığımızda şu şekilde bu tamamen eziliyor. Yani sökme imkanımız yok. Şu anda bu kırıldı. Göstereyim. Şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Bir tane de şu taraftan eziyoruz. Daha sonra şu kısımdan, şu göstermiş olduğum kısımdan bunu aşağıya doğru itiyoruz arkadaşlar. Alttan bu çıktı arkadaşlar. Şuradan geri çekiyoruz. Yani giderden lavabo sifonunu çıkarmış oluyoruz. Şu şekilde. Bu tamamen tıkanmış. Su geçmez hale gelmiş. Bunu değiştirmek için elimizdeki getirmiş olduğum lavabo sifonunu yeniden şu ortadaki vidayı çıkartıyoruz öncelikle. Bu görmüş olduğunuz lavabo sifonu. Bu ortadaki vidayı çıkartıyoruz arkadaşlar, yenisinin.
Daha sonra şu şekilde ayırıyoruz. Görmüş olduğunuz conta kısım sifonun üzerinde kalacak şekilde alttan şu görmüş olduğunuzu lavabonun altından doğru gelecek, deliğe gelecek şekilde şu şekilde tutuyoruz. Daha sonra şu sacı, suyun gittiği kısımdaki delikli parçayı bunun üzerine bırakıyoruz. Daha sonra şu vida ile de vidayı alttaki delikli parçanın denk gelecek şekilde koyuyoruz. Daha sonra da tornavida ile bunu sıkıyoruz. Burayla olan işlem tamamlandı. Daha sonra takmış olduğumuz sifonun şu parçaya dışarı takoz conta takıyoruz. Şu göstermiş olduğumuz parça takoz conta. Bunu şu şekilde takıyoruz arkadaşlar. Bu lavabo sifonunun ucuna takıyoruz. Şu şekilde geçmesi gerekir. Şu şekilde bırakmayın. Şu şekilde asla bırakmayın. Çünkü lavabodan gelen pislik şu kısma takılacağı için bu görmüş olduğunuz sifonun da tez zamanda tıkanmasını sebep olur. Bunun için takoz contayı şu şekilde yapıyoruz. Daha sonra bu takoz contayı taktığımız lavabo sifonunu gidere takıyoruz arkadaşlar. Şu şekilde yerine oturtuyoruz. Burada önemli, önemli şey, şu anda bu direkt bağlantı yapıldı. Suyu açtığımızda su hiç beklemeden direkt gidere gider. Fakat şöyle bir sıkıntı oluşturur bu. Koku lavabodan çıkar. Giderle alakalı bir koku geldiğinde direkt lavabonuzdan çıkar. Banyonuzun veya lavabonuzun olduğu yerdeki yere kötü pis koku verir. Bunun da önlenmesi için arkadaşlar yapmamız gereken şey şu lavabo sifonunu şu şekilde yapıyoruz. Yani burada bir S oluşturuyoruz. Bu S de Suyun devamlı durması gerekir. Sürekli su durması gerekir ki bu koku sudan geçip lavabonuzdan çıkmasın. Arada bir lavabodan su gitmez olduğu zaman şunu şu şekilde yaparak pisliğin gitmesini sağlarız. Daha sonra tekrar şu şekilde bırakmamız gerekir. Eğer banyonuza koku geliyor ise sebebi büyük çoğunlukla burada es yapılmamasından kaynaklıdır. Bu esi yaptıktan sonra problem çözülmüş, arızanız giderilmiş olur. Şu anda suyu açalım. Suyu kapatmıştık. Suyu açacağız ve bu sorun gitmiş olacak. Lavabo sifonun değiştirilmesini göstermiş olduk. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Elimizden geldiğince basit ve yapılabilir arızaları göstermeye çalışıyoruz. Kanalımıza abone olarak bana destek çıkmayı, daha güzel videoları hazırlamama yardımcı olmuş olursunuz. Kanalıma abone olun. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.